Souls-like türü sanıyorum ki birçok insanın favori türü ve birçok insanda favori türü olmasını istiyor. Ancak ne yazık ki oyunların zorluğu sebebiyle bunu yapamıyor. Ya da sadece ben öyleyim ve diğer oyuncuların da öyle olduğunu düşünüyorum. Uzun zamandır Souls-like türüyle bir türlü yıldızımız barışmamıştı ancak yılın başında Elden Ring'in çıkmasıyla birlikte bir kez daha bu türe şans verdim ve bu sefer aradığımı buldum. Daha doğrusu Souls-like oyunların mekaniğine alıştım. Tabi bunda Elden Ring'in inanılmaz bir oyun olmasının da payı var. Türle barışmamın ardından bu türdeki yeni oyunları takibe başladım ve bir gün Twitter'da bugün de videomuza konuk olan Thymesia'ya denk geldim. Hızlı temposu sebebiyle ilgimi çeken oyunu yaklaşık 4 aydır takip ediyorum ve oyun sonunda elime ulaştı. Bu videoda da Thymesia'nın artılarına ve eksiklerine hızlıca bir bakış atacağız. Thymesia tahmin edebileceğiniz gibi Souls-like türünde bir oyun. 18 Ağustos'ta PlayStation 5, Xbox Series X, S ve PC için çıkışını yapacak. Dilerseniz incelemeye artılarla başlayalım. 1. Hızlı tempoya sahip bir oynanış. Souls-like oyunlarında sizlerin de bildiği gibi öncelik oynanış kısmı oluyor. Daha doğrusu direkt olarak savaş mekanikleri oluyor. Bu işin en iyisi diyebileceğimiz Souls serisini veya Elden Ring'de biraz daha yavaş tempolu bir dövüş bulunuyor. Sabretmeniz ve doğru anı beklemeniz gereken bir yapı. Ancak bu oyunda karakterimiz hızlı birisi ve bu hızlı tempoyu düşmanlara karşı kullanmamız gerekiyor. Bu yüzden bölüm sonu canavarı olsun, düz düşman olsun hızınızı ve refleksinizi konuşturup tempolu bir şekilde saldırmanız gerekiyor. Bu da en azından bence savaşların heyecanını arttırmış. 2. Silahlar. Oyunun burada detaylarına giremeyeceğim karışık ve keyifli bir silah sistemi bulunuyor. Ancak genel olarak baktığımızda düşmanı savuşturmak için bir silah, uzaktan saldırmak için bir silah ve yakın saldırı silahınız bulunuyor. Kazandığınız yeteneklerle birlikte oyunun dövüş kısmı çok daha keyifli bir hale geliyor. Ayrıca diğer sevdiğim özellik ise düşmanınızın silahını çalma. Eğer bir düşmanı pençe hareketi diyebileceğimiz hareket ile öldürürseniz onun silahını tek seferlik alıyorsunuz ve istediğiniz zaman özel bir saldırı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu da kesinlikle dövüş mekanikleri tarafında oyuna bir farklılık getirmiş diyebilirim. 3. Atmosfer. Oyun dönem ve teması gereği az da olsa Bloodborne'u andırıyor diyebilirim. Özellikle sokak aralarında gezdiğimiz için de böyle gelmiş olabilir ancak oyunun Bloodborne'u andırması benim gerçekten ilgimi çeken bir unsur oldu. Genel olarak Souls-like oyunlarda olduğu gibi hikaye size net bir şekilde anlatılmıyor. Sizin takipçisi olmanız gerekiyor. Oyunun evreni de gayet ilgi çekici ve atmosfer gayet güzel. 4. Grafikler. Oyunun bağımsız bir yapım olduğunu düşünürsek grafiklerin yeterli seviyede olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. En azından PC'de istediği sistem gereksinimlerine göre gayet yeterli bir grafik sunuyor. Şimdi de dilerseniz oyunun eksilerine geçelim. 1. Bağımsız oyun. Evet, her ne kadar grafikler yeterli olsa da oyunun bağımsız bir oyun olduğu, yani bütçesinin az olduğunu oyunun başından sonuna kadar anlayabiliyorsunuz. Çok rahat gidebilecek yerlere gidememeniz bir hayli sinir bozucu oluyor. 2. Oynanışın basitliği. Bildiğiniz gibi Souls-like oyunların biraz zor olması gerekir ancak bu oyun temposu sebebiyle klasik bir Souls-like oyunu kadar zorluk sunamıyor. Bunu elbette seven de olur ancak oyunun beni bile zorlamaması beni biraz düşündürttü diyebilirim. 3. Müzik ve seslendirme. Oyun her ne kadar atmosfer olarak güzel olsa da seslendirmenin olmaması ne yazık ki atmosferi biraz kırıyor. Bu da aslında yine oyunun bütçesizliğinden oluyor. Ayrıca müzik konusunda da çok daha akılda kalıcı müzikler beklerdim ancak yalnızca atmosfere uygun tema müzikleri koyulmuş gibi. Rahatsız etmiyor ama akılda da kalmıyor. Bağımsız bir Souls-like oyun olan Thymesia için kısaca keyifli bir oyun diyebilirim.
Oyunun ilk 1-2 saati ekstra bir şey sunmayan bir oyun gibi duruyor ancak oyun açıldıkça daha keyifli hale geliyor. Tek sorunu sanıyorum ki bütçe. Peki siz bu oyunu beğendiniz mi? Satın almayı düşünür müsünüz? En sevdiğiniz Souls-like oyun hangisi? Yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.